Para Hub kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz kripto paralardan birkaç gün içerisinde insanlar milyoner oldular. yüz bin dolar kazandılar, elli bin dolar kazandılar. Bazıları çok küçük paralar yatırdı. Bazıları neredeyse hiç para yatırmadan milyon T L, milyon dolar kazanmayı başardılar. İşte size bunu nasıl yaptıklarını anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz yeni kripto para hype'ının ne olduğunu öğreneceksiniz. Bir haftadır neredeyse herkes meme tokenları konuşuyor. Solano ağından birçok paralar kazanıyor insanlar. Biliyorsunuz ondan önce gaming tokenlarından birçok para kazandılar. Ondan önce yapay zeka coinlerinden kazandılar. Şimdi sırada ne var? Hadi gelin birlikte bakalım. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Para Hub kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, her kripto para sezonunda bazı projeler hype yapar, milyoner eder ve milyon dolar kazandırır. Bu kripto para dönemi başladığında önce yapay zeka coinleri hype aldı. Daha sonra gaming yani oyun projeleri hype aldı. Daha sonra meme yani meme dediğimiz kripto paralar hype aldı ve insanlar gerçekten çılgınlarca paralar kazanıyorlar. yüz dolar atıp yüz elli bin dolar çekebiliyorlar. İşte bu hype'ları kaçırmamak için işte siz de bizimle birlikte piyasayı takip edin arkadaşlar. Öncelikle yapay zeka projelerini inceleyeceğiz. Ne kadar yükselmişler, ne kadar kazandırmışlar, kazandırmaya devam edecekler mi? Ben buradan CoinMarketCap'e öncelikle açıyorum. Buradan bazı projeleri incelemek istediklerime tıklıyorum. Bakın görün arkadaşlar, yapay zeka projeleri ne kadar kazandırmışlar. Evet, şimdi Near arkadaşlar, Near biliyorsunuz B T C ve Ethereum'daki yavaşlığı gidermek üzere ortaya çıkmış bir proje ve Near ağındaki protokol doğrulama ücretleri için kullanılmaktadır ve bir yıllık grafiğine baktığımızda, hatta bakın arkadaşlar tüm dediğimizde henüz tepe noktasına ulaşmış değil, ancak yıllık grafikte dipten çok ciddi bir kazanç elde ettirmiş. Neredeyse proje ona katlamış ve yapay zeka projelerinde hype alan ve isminden çokça söz ettiren, son günlerde ciddi yükselişte olan bir projeydi. Render, bu benim favori projelerimden bir tanesi. Render tepe noktasını aştı ancak market hacmi henüz çok yüksek değil arkadaşlar ve yıllık grafikte gördüğünüz gibi yaklaşık olarak on bir dolar civarında. Render Coin'in altyapısı çok güçlü, dağıtık C P U'ları bir araya getiriyor ve stüdyolarda, oyun projelerinde, renderlama işlemlerinde bu ağ ücretlerinde kullanılıyor ve bu bir yapay zeka modelleri ile oluşturulmuş bir projedir ve C P U'ları yani dağıtılmış halde bulunan benim, senin, onun birçok C P U'sunu bir araya getiren bir proje ve renderlama işlemlerindeki optimizasyonu sağlıyor. Zamanın kısalmasını sağlıyor ve oyunların içerisinde Unity gibi, Unreal oyunlar gibi içerisinde optimizasyonu sağlıyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. BitTensor Yani T A O. T A O da isminden söz ettirdi arkadaşlar. T A O dipten neredeyse on x'e yakın, hatta on beş x'e yakın bir hype almış durumda. Makine öğrenimi modellerini bir araya getiren bir proje ve dolaşımdaki arzın neredeyse yüzde otuza ulaşmış durumda ve Polkadot ekosistemi üzerinde kuruludur. Yani bu Polkadot nedir? Şimdi biraz ondan bahsedeyim size. Farklı blok zincirlerinin bir arada çalışmasını sağlayan bir protokoldür bu arkadaşlar ve T A O bu protokolün gücüyle birlikte ciddi bir yükselişe geçti ve market hacmi de yüksek bir değere ulaştı. The Graph, yapay zeka denildiği zaman aklımıza bizim The Graph geliyor. Bu proje esasında çokça konuşuldu ve daha önce ciddi bir yükseliş de yakaladı ve burada tekrar düşmüş durumda. Bakın arkadaşlar, yaklaşık olarak iki nokta otuz altı dolardan kırk sentlere kadar düşmüş. Ancak bir yıllık grafiğinde hype noktalarına ulaşmış, tepe noktasında şu anda ve bu proje esasında Ethereum ve I P F S ağlarında veri sorgulamayı kolaylaştıran bir projedir bu. Yani ne demek? Interplanetary File System. Aslında bunun anlamı gezegenler arası dosya sistemi gibi bir anlamı var. Bu dosyaların paylaşılması, aktarılması, depolanması anlamına geliyor ve bir veri projesi. Veri projelerinin çoğu artık yapay zeka ile entegre edilmiş durumda ve yapay zeka denildiğinde aklımıza gelen en büyük ve en önemli projelerden bir tanesiydi bu. Ve devam edelim. Evet arkadaşlar, F E T token, bunu da hepiniz duymuşsunuzdur mutlaka. O N ağı üzerinde inşa edilmiş bir proje bu. Yani yapay zeka projeleri arasında bir etkileşim sağlıyor. Veri ajanları ekosistemi oluşturuyor ve makine öğrenimini kolaylaştırıyor arkadaşlar. Ve yapay zeka projeleri için ayrıca bir pazar yeri oluşturan bir projedir. Fedcoin sahipleri O N ağında ayrıca oy kullanım hakkına sahipler. Şimdi grafiğe baktığımız zaman yıllık grafikte gerçekten çok güzel bir yükseliş yakaladığını görebiliyorsunuz ve bu proje akıllı şehirlerle alakalı da bazı yazılımlar üretme aşamasında. Projenin ben teknoloji olarak önünün açık olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de kripto para piyasaları riskli piyasalar, bir anda yükselip çıkabilir. Buradaki kararlarınızı siz kendiniz alın. Şimdi yapay zeka projelerini anlattım size arkadaşlar. Gaming projelerinden bahsedeceğiz. Nasıl yükseldiğinden ve bir haftadır Solano'da çıkan meme tokenların, meme projelerin nasıl yükseldiğinden bahsedeceğiz. Dördüncü ne olabilir? Birlikte karar verelim. Dördüncü sırada ne geliyor? Bu projelerden sonra sizce hangi projeler milyoner edecek? Hep birlikte göreceğiz. Ama benim iyi kazandırma ihtimali olduğunu düşündüğüm bir sektör var. Onu en sona bırakıyorum. Ancak buradaki kısmı iyi anlarsanız neden bunlar böyle iyi kazandırdılar, neden diğerleri iyi kazandırmadı daha iyi anlayacaksınız. Çünkü kripto para bir arkadaşlar altyapısını bilirseniz, teknolojisini bilirseniz aslında bir yatırım aracıdır. Bilmeden rastgele para yatırırsanız bir kumar dahi olabilir. Kumarda oynayabilirsiniz. Gerçekten bilinçli olarak yatırım da yapabilirsiniz. Ancak kesinlikle bilinçli olmadan kumar gibi oynamanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Şimdi kapatıyoruz bunları. Sırada gaming projeleri var arkadaşlar. Şimdi gaming projelerinden ben önemli gördüğüm birkaç tanesi açıyorum arkadaşlar. Evet, gaming yani oyun projelerinden beş tane seçip açtım arkadaşlar. Şimdi ilk sıradaki projemiz I M X. Bu proje N F T ticareti için ölçülebilir çözümler üreten bir projedir arkadaşlar ve N F T'leri oyunlara entegre etmek için ortaya çıkmış N F T oyunları için öncü bir projedir arkadaşlar. Grafiğe baktığımızda daha önce bir tepe yaptığını ve buradan düştüğünü görüyoruz. Ancak yıllık grafikte yükselmeye devam ediyor. Bunun anlamı şudur arkadaşlar. Henüz tepe noktasının altında olması bir projenin bir satış baskısı olduğunu gösterir. Ancak bu tepe noktası aşıldıktan sonra ortadan satış baskısı kalkar. Neden? Çünkü bu projeden kripto para alan herkes artıdadır demek. Te ondan. Evet, Floki'ye geçelim. Floki son zamanlarda isminden çokça söz ettirdi. Eski tepe noktasına geri gelmiş durumda. Yıllık grafikte gerçekten çok yükseldi. on dokuz sıfır sıfır on dokuzlardan neredeyse arkadaşlar şimdiden bir sıfır altmış durumda ve bu Shiba Inu, Shiba Inu cinsi bir köpekten ilham alır bu proje ve meme token'dır esasında. Ancak meme token olması hiçbir altyapısının olmaması anlamına gelmiyor. Mesela Valhalla denilen bir oyunda kullanılıyor. N F T pazar yeri oluyor ve Floki Place adlı bir eğitim platformunun da ödemelerinde kullanılıyor. Daha isminden çokça söz ettireceği benziyor. Gala, Gala'yı da daha önceki yıllarda çokça duydunuz. Gala gerçekten neredeyse bir dolarlara kadar yaklaştı ve oradan bir sıfır geriye atmış durumda. Üzerinde ciddi bir satış baskısı var. Ancak yıllık grafiğe baktığımız zaman güzel yükseldiğini görüyoruz. Biliyorsunuz Gala oyun içi satın almalarda kullanılıyor ve kendi oyunu var bunun. Oyunundan para kazandırıyor ve Gala kendi kripto para projesini tutanlara, yani coin'ini tutanlara oy kullanma hakkı veriyor. Şimdi Sandbox'a geçelim. Sandbox güzel bir çanak yapmış ve yavaş yavaş yükselişe geçmiş. Geçen boğa sezonunun en çok konuşulan projelerinden biriydi. Sand aslında Sandbox'ın bir kripto para projesidir ve bu proje kendi Sandbox platformu içerisinde bir sürü oyun barındırır. Oyun üreticileri oyunlarını yüklerler. Ayrıca burada Metaverse oluşturulabilir. Metaverse'ten arsa satın alınabilir. N F T platformları vardır. Yani teknolojik altyapısı muazzam bir platformdur. Sand ise bu projelerden Teknolojik altyapılarından sadece bir tanesidir arkadaşlar. Ancak altyapısının bu kadar güçlü olması geçen boğa sezonunda çok ciddi bir noktaya getirdi ve milyar dolarlık hacimlere ulaştırdı projeyi arkadaşlar. Şimdi bu projeden sonra ApeCoin, evet ApeCoin biraz baktığımız zaman süründürüyor arkadaşlar. Çok fazla stake'ten para dağıttı, kilit açılımları gerçekleşti ve bu proje yirmi dört dolarlara kadar çıktı. Şu an iki dolarlarda. Bu da benim aslında çok sevdiğim, yatırım yapmayı düşündüğüm, gelmesini beklediğim bazı noktalar var. Hemen hemen yaklaşmış durumda. ikinin bir nokta sekiz, bir nokta yedinin altına insin. Buralardan alım yapmayı ben planlıyorum. Daha sonra evet bu projeler bakın çok riskli olabilir arkadaşlar. Çünkü üzerinde çok ciddi satış baskısı var ve E R C yirmi ağında oluşturulmuş bir token'dır bu ve Other Side adlı oyunda uygulama içi satın almalar sağlar ve bazı oyunlarda ödül olarak dağıtılıyor ve popüler bir proje arkadaşlar. Yani bu piyasadaki herkesin ismini bildiği bir projedir. N F T koleksiyonu sahiplerine aslında bu yönelik olarak çıkarılmış bir proje ve bu N F T'ler bazı oyunlarda avatar olarak kullanılıyor ve daha sonra da bu proje ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yapay zeka projelerinden sonra gaming projeleri hype yapmıştı. Sonra bir haftadır da meme tokenlar ortalığı yıkıyor arkadaşlar. Şimdi kısaca hemen onlara da bakalım. Zaten CoinMarketCap'e geldiğiniz zaman burada nelerin hype yaptığını, nelerin milyoner ettiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi evet, şimdi buraya geldik. Önce değişime göre bakalım arkadaşlar. Buradan isminden çokça söz ettiren Bome ve Kimbo'yu açacağız. Ayrıca ismini çokça duyduğumuz ve hala da duymaya devam ettiğim Dogecoin, Shiba ve Pepe'yi açacağız. Çok fazla grafikler üzerinde durmayalım. Bu meme tokenlar arkadaşlar aslında şaka amacıyla ortaya çıkarlar. Altyapılarında çok fazla bir şey olmaz, olmak zorunda değildir. Ortaya çıkarlar ve bir topluluk token'ıdır. Bunlar topluluk ne kadar güçlüyse ve ne kadar çok fenomenlerden, kendi topluluğundan, kendi yatırımcılarından destek alırsa o kadar yükselir. yüz x, iki yüz x yapar ve hype alır. Şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Bakın görüyoruz bir hafta içerisinde şu an geldiği rakamlar bile çok inanılmaz. yüzde bin sekiz yüz elli beşlerden bahsediyoruz arkadaşlar. Book of Meme olarak geçiyor ismi. Aslında bu internet mizahını, internette yer alan komik şeyleri bir araya toplamaya çalıştığını söyleyen bir proje ve sevilen mizahın kaybolmaması, internet mizah kültürünün gelişmesi için esasında ortaya çıktıklarını söylüyorlar. Ancak sonuçta bir meme token'dır ve sadece topluluğun özellikle desteğiyle bu hale gelmiş projelerdir ve baktığımız zaman nasıl yükseldiğini şuradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz bir hype almış durumda proje. Evet, son bir gündür bir düşüş olabilir ama bu projeler Bir gün düşer, bir gün çıkar arkadaşlar. Aynı şekilde Kimbo'da öyle baktığımız zaman değişim gerçekten inanılmaz bir değişim var ve Kimbo'da aslında iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayının Elon Musk'ın bahsettiği, paylaştığı bir tweet'teki Kimbo adlı Shiba Inu cinsi bir köpeğin adıdır ve N F T pazar yeri oluşturmayı vaat ediyorlar. Valhalla adlı oyunda kullanılıyorlar ve Kimbo Place adlı bir eğitim platformları var. Evet, ciddi bir yükseliş içerisinde yıllık grafikte arkadaşlar. Daha bunun gibi yüzlerce proje on x, yüz x, bin x yapabilir. Bunları siz bakın nereden CoinMarketCap'e geliyorsunuz arkadaşlar. CoinMarketCap'te burada View kısmında kripto para birimleri ve kategoriler var. Kategorilerden hangi kategoriyi bakın burada yükselişte olanlar A I, yapay zeka, gaming, oyun projeleri, Solano ve meme tokenlar şu an hype durumda. Buradaki diğer kategorileri görebiliyorsunuz ve burada yüzdelik değişimleri saatlik, yirmi dört saatlik, son yedi günlük ve piyasa değerine göre filtreleyip buradaki grafiklerin teknik analizlerini yapıp kendiniz alım kararı verebilirsiniz. Burada yüzlerce binlerce proje mevcut arkadaşlar. Dogecoin'e gelelim. Dogecoin biliyorsunuz meme tokenların öncüsüdür. Yani kripto paranın Bitcoin'i neyse meme tokenların da Bitcoin'i aslında Dogecoin'dir arkadaşlar. Dogecoin tüm grafiğine baktığımız zaman neredeyse altmış sentlere kadar gelmişti zamanında, şu an on beş sentlerde seyrediyor ve hype aldığı zaman bu bayrağı yakıp yukarılara doğru giden bir proje. iki bin on üç yılında çıktı. Billy Markus ve Jackson Palmer adlı iki kişi tarafından ortaya çıkarılan bir projedir bu. Amacı ise Bitcoin'deki, Ethereum'daki bu yavaşlıkları fark edip daha hızlı bir ödeme yöntemi oluşturmaktır. Sınırsız arzı olması biraz korkutucu. Madencilik açısından bir kolaylık sağlıyor ve topluluğu Dogecoin'in çok güçlü arkadaşlar. Evet, Shiba da hemen Dogecoin'in ardından geliyor ve Dogecoin'den ilham alıyor. iki bin yirmi yılında Ryoshi adlı anonim birisi üzerinden bu proje başlatılıyor. Ethereum tabanlı bir projedir arkadaşlar ve Shiba alanlar zamanında aynı şu an meme tokenlar gibi inanılmaz paralar kazandılar. Paranın içinden geçtiler adeta. Arzı biraz yüksek, korkutucu bir durum, tartışmalı bir yakım sistemleri mevcut ve bu projede en önemli bilmeniz gereken konu bence bir meme token'dır. Şaka amacıyla çıkmıştır ancak proje bir para kazandıktan sonra oyun çıkarmışlardır, oyun desteklemişlerdir. Ayrıca altyapılarını güçlendirmişlerdir ve bu proje kendi teknolojilerini geliştirmeye devam ediyor. Aslında meme tokenlardan, şaka coinlerinden çıkarıp ciddi bir yere konulabilir belki. Çünkü ekip boş durmuyor arkadaşlar. Son olarak Pepe'yi söyleyeceğiz. Buraya kadar sorunuz varsa sorun. Şimdi ben hangi projelerin yükselebilme ihtimali olduğunu söyleyeceğim. Şimdi bu senenin, bu sezonun, bu boğa döneminin, mega boğa döneminin en çok isminden söz ettiren ve listeleme üstüne listeleme yapan projelerinden bir tanesi Pepe'dir arkadaşlar. Bu Pepe the Frog adlı bir karakter var biliyorsunuz. O karakterden esinlenilmiş E R C yirmi ağında oluşturulmuş bir proje ve Deflasyonist, yani sürekli arzı azalan bir proje, aslında anonim bir proje ancak takım şeffaf bir şekilde e, takım cüzdanlarını gösterdiği için yine de bu proje anonim de olsa şeffaflığını koruyan bir projedir. Şimdi gelelim sırada ne var? Birçok şey olabilir tabii ki de. Ama ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi boğa dönemlerinde bazı projeler genellikle yükseliş sağlarlar. Sektör olarak söylüyorum. Şimdi yapay zeka geçen dönemde yükseldi mi? Hayır, yükselmedi. E, meme coinlerden birkaç tanesi yükseldi ama hepsi yükselmedi. Şu an gaming sezonu, yani bu sektörlerin bazı dönemleri var arkadaşlar. Ama bazı sektörler var ki genelde yükselirler. Bunlar ne? Bunlar kripto para borsalarının kendi projeleri arkadaşlar. Şimdi kripto para borsalarının kendi çıkardığı kripto paralara bakacağız ve bu kripto paralar neden boğa döneminde sürekli yükseliştedirler ona bakacağız. Şimdi birkaç tane borsayı açalım. Evet, bildiğimiz borsalardan bir tanesi Binance. Mesela Gate'i açalım. Bir de aşağılardan bir tane açalım. Hatta M X C'nin kendi coin'i olan M X token'ı açalım. Şimdi, şimdi size bunun mantığını anlatacağım arkadaşlar. Boğa döneminde her zaman piyasaya bir para girişi olur. Yani dışarıdaki para, kripto paralarda olmayan para, hisse senetlerinden, altından, gümüşten dışarıdaki yatırımlar gelir kripto para borsalarına girer. Kripto para borsaları da gerçekten bu dönemde kesinlikle para kazanan yerlerden bir tanesidir. Evet, bazı projeler düşebilir. Bazı projeler istediğini kazanamayabilir. Kazandığı paraları yanlış yerlere yatırıp kaybedebilir. Ama borsaların böyle bir durumu yok. Peki kripto para borsaları kendi projelerini, kendi coin ve tokenlarını nasıl yükseltirler? Kardeşim ben senden binde beş komisyon alıyorum. Eğer sen B N B tutarsan ben bunu binde ikiye çekerim. Sen biraz daha fazla B N B tutarsan binde bire çekerim. Biraz daha fa- fazla tutarsan on binde beşe çekerim. Yani kendi kripto paralarını yatırımcıların elinde tutmasını sağlarlar. Stake etmelerini sağlarlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Piyasada olan bir kripto para düşünün ve bu kripto para alınabilir ve satılabilir bir durumda. Şimdi alınabilir ve satılabilir bir kripto paranın değerinin artması için ne olması lazım? Piyasadaki parayı yatırımcılar alıp satmaması lazım. İşte bu sattırmama işini kim yapıyor arkadaşlar? Kripto para borsaları bu sattırmama işini yapıyorlar. Kendi ellerinde kendi kripto paraları tutturuyorlar. Mesela Gate diyor ki kardeşim sen level birsin. Startup'tan ben yeni listelenen projelerden sana ücretsiz airdrop vereceğim. Ancak seviye atlaman için, ki seviye atlarsan alacağın airdrop'taki pay sayısı da artacak. Eğer seviye atlarsan ben sana seviye bir iken bir pay veriyorsam seviye on iken on pay veririm diyor. Şimdi yani insanları seviye atlattırmak için bir çaba içerisinde bunlar. Nasıl atlayacaksın? Ya şu kadar acım yapacaksın ya şu kadar G T token tutacaksın diyorlar. Evet, Bakalım karşımızda M X token var. M X token'ın tüm grafiğine baktığımız zaman şimdi burada aslında tabii ki de bir borsa batabilir, başına başka bir şey gelebilir, iyi yönetemeyebilir, süreci düşebilir. Ama bu söylediğim genelde borsalar, özellikle önemli borsalar böyle bir dönemde, mega boğa dönemi gibi bir dönemde projeleri yükseltirler. Şimdi tepe noktasını aşmış ve bir satış baskısı yok. Yani projeyi alan herkes neredeyse kârda demek bu. Ve son bir yıllık grafiğe baktığımızda da gerçekten güzel yükseldiğini görüyoruz. Ben size sadece üç tane borsayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu B N B, Binance'in kendi token arkadaşlar. Bir yıllık grafikte ciddi bir seviye aşmış ama tüm zamanların A T H'ını henüz yapmış durumda değil. Ve Binance borsası biliyorsunuz globalde en büyük borsalardan bir tanesi. Yakında burayı aşabilir. Gate'in token'ına bakalım. Yıllık grafikte çok ciddi bir hype almış ama bakalım henüz A T H seviyesini aşmamış arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Burada CoinMarketCap'e girdiğimiz zaman bir sürü borsa var ve bir sürü borsanın bir sürü farklı farklı kripto para projesi var. Ve bunların gerçekten hacimlerine baktığımız zaman inanılmaz hacimleri var kendi içerisinde. Ve her biri aslında kazanç kaynağı olarak kendi kripto paralarını görüyor. Ve bu kripto paralar için düşünün, bazı borsalar listeleme için ciddi rakamlar elli bin, yüz bin, iki yüz bin, beş yüz bine kadar gidebiliyor. Paralar alıyorlar. Aldıkları bu paraların bir kısmını kendi projelerini satın almak için kullanıyorlar. Yani piyasadan kendi token'ını topluyorlar, yükseltiyorlar. Ayrıca bir marketing çalışması yaparak borsanın reklamını yapıyorlar. E borsa reklamı yapıldığı zaman zaten kendi içerisindeki yatırımcılarına bir şekilde bunu aldırıyor. Tabii ki de her zaman risk var. Düşebilir, her şey olabilir ama daha yükselişi böyle biraz daha garantiye yakın projelerde seçebilirsiniz. Daha riskli borsalar, ismi daha yeni yeni duyulan ve market hacmi çok küçük projeleri de belirleyip çok küçük bir para girişinde on x, yirmi x, yüz x yapabilecek borsaların coinlerini ve tokenlarını da seçebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Şimdi bu videoyu bitirelim. Video çok uzadı. Siz bu videoda benden şunu isteyebilirsiniz. Şu borsanın şu tokenını, şu coin'ini inceler misin diyebilirsiniz. Bir dahaki videolarımızın bir tanesinde borsaların kendine ait projeleri inceleyelim. Lütfen buraya kadar izlediyseniz üşenmeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz Para Hub kanalı olarak her zaman sizin yanınızdayız. Hoşçakalın.